Var. Bu neymiş?
Hediye mi? Gelmesin bana bir şey ya.
İki tane verdiler. Oo, bu ne? İlk defa görüyorum. Neredesin?
Benim üstümde denemezsen sevinirim bu arada. Bir şey geldi yine. Oha yemedim lan. Oh.
Oğlum sen ne içiyorsun?
Oh. <laughs>
Oh.
Havalandı bu. Acıdı. Aha. Hmm.
Sıkıntı yok.
Bu yeni bir jetpack daha mı?
Kimse görmeden.
Ada ada dolaşırım ki ben o zaman. Neredesin sen?
Ben bir yerdeyim de.
Acilinden konum. Oo, bir kendimi almadım herhalde şurada. Oğlum neredesin sen? Aşağı falan mı düştün?
Am.
Aha gördüm. <laughs> Ayağa kaydı.
Hayır ya. Yanlış şey ya. Yanlış bu. Bak.
Bakma işte bakma. Bu attığım şey beni... Bu nasıl bir geylik, nasıl bir utanmazlık.
Ya 5.
Envanteri temizliyoruz.
seviye hava yardımı geliyor.
Reddet. <laughs> Niye olmadı?
<laughs>
<laughs> Koştum o kadar ucundan.
Bayılacağım şimdi. Ne anlatılmak isteniyor burada?
Şair burada ne anlatmak istemiş? Ben yiyeceğim bir taraftan ya.
Ya bak o kafa gelir mi?
Ben hiç kafamı çıkarmayayım en iyisi.
O kafa çıkar mı yani?
Göt silah. Hiç sevmem.
Kemal sana hava desteği yapacağım.
Hmm. Yapma. Yapma. Geldi mi? Gelmedi. Allah razı olsun. Allah ne muradın varsa.
Hadi bakalım. On. Tövbe estağfurullah.
Oh!
Anlı.
<laughs> Tam zamanında ya.
Öyle kaçak yapı yok. Önce vergisini öde sonra yap. Atma onu. Çok korktum.
Ya ben altın bir yıldım. Pro.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ne bu? Bir şey geliyor. Lan bu ne? Bu ne oğlum? Bu ne? Aa!
Oy.
Sağlam vuruyormuş.
Random bullshit. Oğlum göremiyorum etrafımı. Nasıl bir sis ya?
<laughs> O sizi kendime atmalıydım sanırım.
Ya neredesin?
Ben de seni göremiyorum.
Mesela. Mesela neredesin yani?
Bakma bana bakma. Hı, bakma. Adama bak ya. Bakma bakma diyorsun. Tamam. Biliyordum. Doğru zaman
<gasps>
geliyor kara delik.
Gelemiyor sanki ama.
Evet.
Hoppa.
O ne o? Ben bir şey açtım. Ha. Ben bundan açmışım.
Ha.
Dans et.
Ay.
Dans et. Tutturamam. Tutturmam lazım. Tutturamazsam net ölürüm. Bu ne lan? Bir şey geliyor gökten. Anne. Tutmam lan.
Oh, hayır.
Ha. Lan ayağım kaydı.
Ya şunu bir yakala la. Oğlum yap.
<laughs> Hayır hayır hayır. Nasıl çıkacağım ben buradan? Hop.
Parçalandı çocuk.
Peki bir şey sorayım. Videonun adı ekiple Fortnite oynadık ama ekip sadece iki kişi.
Ekip ben bilmiyorum. <laughs> Ekip iki kişi. Aha.
Kullanma onu. Kullanma onu.
Sıkıntı yok.
Yeter artık. Yeter.
Hayır. Neyse bu bende kalacak.
Kalmayacak. Oo. Yeter ya. Beni bir rahat bırak. Ben bir rahat bir yerime git. Yeter yeter yeter. Her şey yaptım.
Aa, çok kötü oynadım. Ama buna hayır demem. Burası kaldı zaten.
Bu ne oğlum? Ma. Ma.
Hı. Ha. Ha, şimdi sen nane yemedin. Aa acıdı. Hı.
Aa gördüm.
Bu yapılmaz bu arada.
Altın balık mı?
Biliyorum. Efendim. Tamam. Ya çıkmış.
İnebilir miyim yere?
Hı hı. O olmaz ama. Aa altın balık falan hiç hoş değil yani. Kapı yaptı lan.
<laughs>
Bir kez daha çıkarmazsın umarım o kafanı. Turret mı?
Sıkıntı yok.
Dikelim abi.
Heh, heh. Onu hayır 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 hayır.
Ne oluyor lan? Ay ay ay. Turret'ım be vur be.
Hayır.
Vur oğlum aslanım. Tavuk temizlemek adettendir. Ay. Güm.
Tamam, sıkıntı yok.
Fuck.
2.
Ne? <laughs> Nerede olduğumu unutmuşum.
Ya orayı gösterip nasıl aşağı atabilir ya?
Öldüm. Can, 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 can. Aa, aa, aa. Bir dakika. Lütfen. Dur, dur, dur bir dakika. Bak, o kadar ümit verdin. Ümidi yarıda kesemezsin. Dur bakayım. Aha. Vallahi de. Y.
Sıkıntı yok.
Dik artık şunu. G. Aa dikmiyor. Ağır götlük bu arada. Bu yapılan. Hayır ama ya. Orada can malzemesiydi o. Can malzeme kullanmak. Sen hala beni mi izliyorsun orada?
Yo. Tövbe tövbe. Oh! Panik yaptım.
Ne oldu lan? Nasıl düştü?
Panik yapıp zıpladım aşağı.
Bu attığım şeyin ne işe yaradığını hala anlamadım ya. Böyle attım ben de.
Hoppa. O da yapılar için geçerli Kemal. Aynı şekilde yapı yapacağım onun için önce. Aha. Kemal. Bu ne lan? Ne yapalım?
Yeter artık. Gitme şu orada. Ben gidince olmuyor. Sen gidince neden oluyor?
Ya bak. Al bunu abi.
Ne oluyor? Ne yapıyorsun ya?
Aa, hepsi ben kendi yapımı yıktım. Al bunu.
Ama gökten geliyor.
8. havayı aldım.
Panik yapmasam hayatta mıydım ben?
Belki geldi.
Neyle vuracağız peki biz?
Geldi gözümün nuru. Kemal bana bir tükür bakalım orada kaç hasar veriyor.
Tükürüyorum ben sana.
Ya oğlum onu ben nereye atmışım?
Patladı sanki.
Mıa. Al al.
Aa, aa, aa.
Aa!
Zeus abim tam zamanında verdi ya.
Yanlış yere yapı yaptı ya. Salak oyun.